Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine karşınızdayım. Videoma geçmeden önce emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, bildirim butonunu açık tutmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Şu sıralar Oğuzhan Koç ile birlikteliği ile anılan Demet Özdemir'den yeni görüntüler geldi. Kısa bir süre önce ortaya çıkan haberlerin ertesinde Demet Özdemir aşkını gizlemedi ve Oğuzhan Koç ile çekildikleri bir pozu kendi sayfasında paylaştı. Magazinini de kendisi yapan Demet Özdemir, sosyal medyadan sık sık da yer aldığı Doğduğun Ev Kaderindir dizisinin setinden pozlar paylaşmakta. İbrahim Çelikkol ile başrolünde oynadıkları diziyle daha da popüler bir isim haline geldi. Oyuncu yine karavanında yemek arasında kahve